Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Gerek kart numaralarını açıklarken gerek deste tanıtım videolarında çok sık kullandığım bir hareket var ki bu hareketin nasıl yapıldığını uzun bir süredir soruyordunuz. Hareketin ismi Pirouette. Ee, bu hareketi daha önceden herhangi bir videomu izlediyseniz mutlaka ilk kez görmüyor olmanız lazım. Hareketin görünümü ise bu şekilde. Tek parmak üzerinde kartı döndürme olarak e, Türkçe'ye çevirebiliriz. E, bu hareketi bayağıdır soruyordunuz dediğim gibi. Dolayısıyla bu hareketin nasıl yapıldığı ile ilgili bir video çekip bu hareketi size de öğretmek istedim. Dilerseniz hızlı bir şekilde benim perspektifime geçelim ve bu güzel, e, görsel açıdan çok hoş duran basit hareket nasıl yapılıyor hep beraber öğrenelim. Hareket birçok cardistry hareketinde olduğu gibi sizin belli bir basınç uygulayarak, belli bir nokta bularak, belli bir kas hafızası oluşturarak yapmanız gereken bir hareket. Şimdi bir tane kart elinize alıyorsunuz ve yapmanız gereken ilk şey orta parmağınızla kartın şöyle orta noktasını hedeflemek ve orta parmağımızla bu kartı tek başına şöyle havada tutmaya önce bir çalışmamız gerekiyor olacak. Tabii ki kartı şöyle hafif farklı açılarla bükerek e, bu hareketin mekaniğini biraz daha çözebilirsiniz. Çünkü kartı ortalayamadığınız zaman kart zaten hemen düşecektir. İlk başta çalışmanız gereken şey e, orta parmağınızın şu üst kısmıyla, yani parmağınızı şöyle yere paralel tuttuğunuz zaman denk gelen kısmıyla kartı bir tutabilmeniz lazım. Ve bunu şöyle tüm parmağımla değil, sadece parmağımın ucuyla tutuyorum. Yani aşağıdan şöyle gözükecektir hareket. Ondan sonra yapacağınız şey, ilk etapta şu diğer üç parmağımız havadayken e, şu kartın temas noktası var ya, takribi şurası. Oranın iz düşümüne yukarıdan baş parmağımızla bastırmak. Yani kartı aynen bu şekilde tutuyoruz. Yani gay- zaten gayet kolay bir tutuş. Sonrasında zaten şu döndürmeyi görüyor olacağız. Kartı bu şekilde tuttuktan sonra işaret parmağımız aşağıya geliyor olacak. İşaret parmağımızın yapacağı şey tam olarak şu. Kartı bir tık itecek. İttikten sonra ters yöne geri çekecek. Tabi bunu yaparken aynı anda baş parmağımızı kaldıracağız ki kart dönebilsin. Ee, düz perspektiften şöyle gözükür. Baş parmak yukarıda, orta parmak aşağıda, diğer üç parmak normalde yukarıda. İşaret parmak geldi buraya. Kartı biraz itti. Şöyle saat yönüne kart şöyle kırk beş derece dönüyor gördüğünüz gibi. Döndükten sonra ters yöne çekerek hareketi tamamlıyoruz. Hızlı bir şekilde yaparak da zaten e, ne kadar pratik olduğunu görebilirsiniz. Hareketi yaparken ilk başta başınıza gelebilecek şeyler hareketi döndüremeden kartın düşmesi. Tabi bunun çok hızlı bir şekilde olması, yani kartın bir üç yüz altmış derece bile dönmemesi. Ayrıyeten e, işaret parmağınızla kartı şöyle ters yöne kuvvet aldıktan sonra geri çekememeniz, ama dedik ya hani pratik oluştur oluştur oluyor bu işler. Dolayısıyla ne kadar çok çalışırsanız o kadar rahat bir şekilde hareketi yapıyor olacaksınız. Çok basit bir hareket zaten. Yani göründüğünden daha basit olduğunu zaten çalışmaya başladığınızda gayet rahat bir şekilde anlıyor olacaksınız. Ee, benim bu kullandığım destenin ismi Warrior. Ee, Warrior Deck gibi böyle back design'ı güzel olan bir desteğle çalışırsanız da hareket zaten gayet güzel gözüküyor olacak. Kısaca bir tekrar bahsedelim. Zaten çok kısa bir tutorial gördüğünüz gibi.
Orta parmak aşağıda. Kartı şöyle ortalayacak şekilde tutuyor. Ne dedik? Sadece parmak ucuyla. Parmak ucuyla dedim ama sadece şu şekilde değil. Tabii ki dik bir şekilde değil. Şöyle parmağınızın yüzey kısmıyla kartı önce bir ortalıyor olmanız lazım. Şöyle kart hareket ettirdiğinizde de kartın düşmüyor olması lazım. İlk başta çalışacağınız şey bu. Sonrasında baş parmak yukarı geliyor ki işaret parmağı buraya getirirken kartı sağlam bir şekilde tutabilelim. Sonrasında işaret parmak şu orta parmağın şöyle paraleline diye, diyebileceğim bir şekilde yukarı ya da aşağıya geliyor olacak. Tabii ki diğer parmağınızı tutuyorsanız da aşağıya geliyor olacak. Veya şöyle tutuyorsanız yukarıda kalıyor olacak. Ama şöyle köşesinden falan değil. Tamamen şöyle yanından olacak şekilde. Şöyle çok dip dibe de değil tabii ki. Çok ayrık da değil. Şöyle normal bir aralık burada bizim için kafi olmuş olacak. Sonrasında işaret parmağımızla biraz ters yöne çevirip güç alıyoruz. Ve diğer tarafa baş parmağımızı kaldırmak suretiyle kartı çektiğimiz hareket tamamlanmış oluyor. Diğer elimle bu hareketi daha önce hiç denemedim ama ilk defa denemeye bir çalışırsam tabii ki sizin ilk çalışmaya başladığınızda başınıza gelecek olan şeyler benim başıma geliyor şu anda. Orta parmakta kartı önce bir tuttum. Baş parmak yukarıda. İşaret parmak buraya geldi. Önce biraz güç aldım. Ters yöne çevirdim. İlk başta yaptığınız hareketi aynen bu şekilde olacak. E, kartı adam akıllı bir tur bile döndüremeyeceksiniz. Ama hareketi yapa yapa, yani karta bakmadan bile hareketi yapabiliyor hale geleceksiniz. Piruet bu şekildeydi. Çok fazla bir mekanik yok zaten gördüğünüz gibi. E, e, orta parmağın konumu burada çok önemli. Dediğim gibi siz burada çok kuvvetli şöyle kartı fırlatmadığınız sürece orta parmağın üzerinde kartı tutabiliyor olmanız lazım. Onun dışında hareketin fazla bir mekaniği olmadığı için bahsedebileceğim fazla bir şey de yok. Dolayısıyla eğer merak ettiğiniz veya anlamadığınız bir konu olursa mutlaka yorum kısmına e, düşüncenizi belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.